Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bu videoda hizmetkar liderliği konuşacağız. Evet, doğru duydunuz. Liderin hizmetkar olmasından bahsediyoruz. Yeni modern liderlik türlerinden bir tanesi. Liderlik hepimizin bildiği gibi tarihi çok geçmişe dayanan bir kavram. Ama modern liderlik türlerinden bir tanesi hizmetkar liderlik ve biz bunu konuşacağız. Neden derseniz içinde bulunduğumuz çağ değişiyor ve dönüşüyor, hem de çok hızlı. Yetişebilene aşk olsun efendim. Ve baktığımızda değişen, dönüşen dünya düzeni, iş yapış biçimleriyle birlikte liderlik modellerinin de değişmesi gerekiyor kuşkusuz. Hele de Z kuşağı gibi bir gerçeğin arkadan geliyor olduğunu düşünmek bile aslında bu liderlik modelinin, yani hizmetkar liderlik modelinin ne kadar iyi bir model olduğunu bize gösteriyor. Neden derseniz Z kuşağı diyor ki arkadaşlar, bana diyor zamandan mekandan bağımsız çalışmayı sağla diyor. Benimle minimum hiyerarşide ol diyor. Arkadaş gibi yaklaş diyor. Bir şeyleri bana dikte etme diyor. Beni ikna et, bana söyle, ben öyle yapayım diyor. Bana zorla bir şey yaptıramazsın diyor. Otoriteni benim üzerimde kullanma diyor. Beni rahat bırak diyor. Z kuşağının istekleri, yani gençlerin istekleri bunlar. Peki kulaklarımızı mı tıkayalım? Yo, biz böyle iş yapmayı bilmiyoruz. Onlara o zaman e, hitap etmeyelim mi diyeceğiz? Hayır, durum hiç de böyle değil. Dediğim gibi gümbür gümbür geliyorlar arkadan. Henüz Z kuşağının aktif, daha doğrusu iş oyuncusu olarak Z kuşağının sayısı çok az olduğu için yapılan araştırmalar da az sayıda ama öngörüler çok fazla ve bu yönde naçizane kişisel kanaatimde hizmetkar liderliğin gerçekten Z kuşağını yönetmekte etkili bir liderlik türü olacağından hiç şüphem yok arkadaşlar. Zaman bize bilimsel araştırmalar geldiğinde daha farklı sonuçları da mutlaka gösterecektir akabinde ve tabii ki kuşaklar ilerledikçe pek çok modern liderlik türüyle de eminim karşı karşıya